Yok börek ya. Yok. Simit var, poğaça var, ekmek var. Börek yok. Ne diye sorup duruyorsun emmi?
Ya ne bağırıyorsun Kadir, Allah Allah. Bak börek iyiydi diyorum. Ondan yap işte. Koydum buraya simitin parası.
Yok emmi, yok. Börek yok.
Hayırlı işler.
Ya Devrem, senin de alacağın olsun ha. Ne diye müsaade ediyorsun börek yapmasına? Al şimdi başımıza bela oldu. Ne yapacağız?
Dün karakolda yediğimiz börek mi? Çok güzeldi oğlum. Var mı ondan götüreyim ha?
Bir sen eksiktin ha. Ne börekmiş arkadaş ya. Börek de börek, börek.
Ya kendim için demiyorum. Şükran Hanım özür mahiyetinde kek yapıp getirmişti bana da. Ben de ona börek koyup mu götürsem diyorum. Yok yok. Pastaya ne diyorsun? Kırıldı. Kırıldı oğlum. Ne yapacağım ben şimdi? Ne diyeceğim?
Kırıldıysa kırıldı Vahit. Amma abarttın. Alırız yenisini.
Emanetti bu bana. Kek yapıp getirmişti. Ne diyeceğim şimdi ben? Demez mi emanete sahip çıkamadım diye? He? Ne diyeceğim oğlum şimdi, ne yapacağım ya?
Delirtme beni Vahit. Görmedim oraya koyduğunu. Düştü işte. Alırız diyorum sana yenisini. Bir tabak alt tarafı. Ne tabakmış ya?
Hiç kusura kalmayın.
Ya Haşim, bu Vahit tek başına bir adam zaten, ne yapsın koca yemek takımını ya? Bir tane tabak vereceksin alt üstü. Sen de ben de esnafız, yapma gözünü seveyim.
Yahu olmaz. Şöyle anlatayım. Mesela sen tesbihatı namazda okumasan olur mu?
Olmaz.
Olmaz değil mi? E niye? Ezandı, gametti, tesbihattı. Bunların hepsi bir bütün. Aha bu da öyle. Aynı vallahi bak. O yüzden bozamam takımı. Alacaksanız birlikte alacaksınız.
Öyle mi?
Ne diyor?
Ben bilmiyorum, sen ne diyorsun?
Hem bugünün yarını da var.
Bilemedim ya.
Genç adamsın. E yakışıklısın da. Evleneceksin de daha inşallah. Çeyizlik olur sana.
Haşim bu şimdi takım olarak ne kadar yani böyle komple?
Vallahi normalde 800.
Yok.
Ama size 750, hadi 700'e bırakırım. E yabancı değilsiniz. Esnafız biz de.
Ya benim maaşım asgari ücret zaten Haşim. Yani ben bunu ödeyemem. 3 aylık maaşım eder benim bu.
Kolayı var vahidim. Senet yaparız. E Kadir de kefil olur sana. Lazım böyle şeyler. Her sene zam geliyor bunlara. İyi yatırım olur senin için.
Zam gelirse olmaz. Kötü olur.
Tabii ya.
Ver abi sen bakayım şuna.
Onun aynısı bunu.